Merhaba arkadaşlar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle ganaj yapacağız ve daha sonra ganajı yaptıktan sonra ganajla pasta sıvama tekniğini göstereceğiz. Butik pastacılıkta kullanılan şeker hamurlu pastaların daha düzgün ve kaliteli durması için pastaların ganajla sıvandığını hepimiz biliyoruz. Gördüğünüz gibi bu pastayı istediğimiz şeker hamuru ile kaplayabiliriz. Herhangi bir sıkıntı, hiçbir sıkıntı olmaz. Tamamen düzgün kalıp gibi durur. Şimdi yapılışına geçiyoruz. 1,5 su bardağı süt kremasını tencereme boşaltıyorum. Daha sonra tencerenin altını yakıp süt kremasının kaynamasını bekleyeceğiz. Kremayı tencerede iyice köpük köpük olana kadar, taşma seviyesine gelene kadar kaynatıyoruz. Daha sonra 7 su bardağı bitter çikolata, gördüğünüz gibi pul bitter çikolatayı kremanın üzerine döküyorum. 7 su bardağı bitter çikolata da 700-750 gram civarı gelir arkadaşlar. Eğer pul çikolatanız yoksa normal kuvertür çikolatayı da doğrayıp kremanıza ekleyebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Yalnız ganajda çikolatanın kalitesi önemlidir. Kaliteli çikolata kullanmaya dikkat ederseniz çok daha başarılı sonuçlar elde etmiş olursunuz. Evet, bu şekilde ganajımızı karıştırıyoruz. Çikolatalar iyice eridikten sonra bir kenarda soğumaya bırakıyoruz. Ve ganajımız şu anda hazır. Soğuduktan sonra da ganajın kıvamı artacaktır. Şu anki halinden biraz daha sert kıvam alacaktır. Ve şimdi ise 4 pattan oluşan bir çilekli pasta yapacağım. Yani 4 kat olacak arkadaşlar. Çilekli pastayı yaparken kremanızı biraz daha çikolatasını az tutarsanız daha lezzetli bir tad alırsınız. Hatta hazırladığınız pastacı kremasını kakaolu şanti ile karıştırarak tadını biraz daha hafifletip öyle de kullanabilirsiniz. Çilekli pastaya en güzel bu şekilde yakışır arkadaşlar krema. Ve pastaya çileklerimi de ekledim. Tekrardan üzerine kremamdan sürüyorum. Önceden zaten sizlere krema ve pandispanya tarifini de vermiştik. Videolarımızdan onlara da ulaşabilirsiniz. Evet, pastanın kenarlarını da palet bıçağıyla güzelce düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi pastamız şu anda hazır. Ganajla sıvamadan önce yarım saat kadar derin dondurucuda bekletirsek eğer çok daha güzel sonuç alabiliriz. Ve yarım saat derin dondurucuda beklettikten sonra ganajım da zaten biraz daha soğudu ve kıvamı artmış oldu. Bu şekilde palet bıçağımla sıvamaya başlıyorum.
Pasta soğuk olduğundan dolayı ganajı sürer sürmez zaten ganaj donma yapıyor arkadaşlar. Onun için elinizi hızlı tutmalısınız. Ganaj tamamen donmadan güzelce sıvamanız gerekmektedir. Bu tür yüksek pastalarda ise ister ganajla sıvayın, ister şantiyle sıvayın. Pastanın kenarından sıvamaya başlamanız her zaman daha iyi olacaktır. Eğer üstünden sıvamaya başlarsanız pastanın içindeki malzeme, kreması olsun, çileği olsun dışarı çıkar. Pastanın görüntüsü bozulur, şekli bozulur. Pek bir güzel görüntü olmaz arkadaşlar sıvadıktan sonra. Onun için ilk başta kenarlarını sıvıyoruz. Bu pastayı aynı yükseklikte farklı boyuttaki çemberlerle 3, 4 ya da 5 kata kadar çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir çökme, patlama, yamulma falan olmaz kesinlikle. Zaten ganajla sıvandığı için dışı tamamen sert olur. Sırf çikolata olduğu için. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Çok da güzel bir görüntüsü olur pastanın. İsterseniz şeker hamurla kaplayın. İsterseniz sadece dışına sosla veya yine ganajla desen verin. Hiçbir farklılık olmaz. Çok güzel bir sonuç alabilirsiniz. Pastanın kenarını sıvadıktan sonra bu şekilde tekrardan üzerine ganaj sürdüm. Ve tekrardan kenarlarını düzeltiyorum. Biraz donduktan sonra, zaten hemen donuyor. 2 dakika kadar durduktan sonra pastanın üstünü tekrar sıvayacağım. Pastayı ikinci kez sıvamaya başlarken pastanın üstünden başlayabilirim. Zaten pastamız şu anda donmuş bir şekilde çikolatayla kapladığımız için, ganajla kapladığımız için pastada herhangi bir yamulma ya da içinden çilek ya da krema çıkması falan olmaz arkadaşlar. Şu anda ikinci sıvamayı daha rahat ve kolay bir şekilde yapabilirim. Bu arada yaş pastaların kesinlikle difrizde donmaması lazım. Yarım saati geçirmeyin arkadaşlar difrizde. Eğer çileği ve kreması donmaya başlarsa donu çözüldükten sonra krema ve çilek tamamen sulanır, sulanma yapar. Bu da hiç lezzetli olmaz. Pastayı yerken de keyif alamazsınız. Onun için yarım saat kadar difrizde bekletmeniz yeterli olacaktır. Pastanın sadece dış kısmı, yani keki ve dış katmandaki krema hafif soğusa, hafif kıvamı artsa yeterli olacaktır ganajı tutması için. Buna da dikkat ederseniz çok daha iyi olur. Evet, pastamızın son aşamalarına geldik. Üstündeki fazla olan ganajı da alıyorum bu şekilde.
Evet, pastamız görmüş olduğunuz gibi şu anda hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maket pasta gibi, kalıp gibi düzgün bir şekilde duruyor. Bu pastayı istediğiniz şeker hamuruyla rahatlıkla kaplayabilirsiniz arkadaşlar. Ya da benim yaptığım gibi kenarlarından sos akıtarak, üzerine de farklı desenler vererek pastanızı yapabilirsiniz. Ben kenarlarından bu şekilde sos akıtıyorum. Pastayı da yarın bir kutlamaya götüreceğim. Hatta yeğenimin doğum günü diyelim. Yeğenim Poyraz Başeğmez'in yarın doğum günü olduğu için bu pasta da ona nasip oldu. Poyraz'ın ismini de ben koymuştum zaten. <laughs> Evet, bu şekilde pastamızın kenarından da sosumuzu akıttık. Daha sonra bir sıkma torbası yaptım. Ve torbanın içine yine ganaj doldurdum arkadaşlar. Ganaj zaten iyice sertleşiyor durdukça. Evet, bu şekilde pastamın üzerine ganajımdan sıkıyorum tekrardan. Şimdi ise çilekleri kenarından akıttığım çikolata sosuna batırarak sıktığım ganajların arasına koyacağım. Bu şekilde çikolataya batırıp pastanın üzerine çileklerimi diziyorum.